Pandemi başlar başlamaz ya kültür turizmi nereye gidiyor, çeşitlendirme nasıl olacak diye çalıştaylar yaptık. Bize dediler ki ya başkanım bundan sonra karavan ve kanyon turizmi, deneyimleme, doğa ve doğallık artık çok daha ön plana çıkacak. Buna yatırım yapın. Biz bunu nasıl yatırım yapacağız? Bu işi en iyi bilen federasyonumuzu aradık. Federasyonumuzu arar aramaz bize hemen ne istediysek çok hızlı bir bilgiyle, projeyle, altyapıyla verdiler. Çünkü ihtisaslaşmış bir altyapı var. Biz de uygulamacıyız. Uygulama da bizde. Biz hemen kent estetiği bölümündeki arkadaşlarımızla bu işin estetik bölümü, tasarım bölümü, teknik ihtiyaçlar bölümü nereye yapacağız? Bunu mesela su ve yeşil başka bir şey veriyor. Bunu yapacağın şey Alleben Göleti olunca su ve yeşil var.
Evet.
İnsan zaten suya ve yeşile bakınca çok dinleniyor. Bu nereye baktığın da çok önemli. O yüzden insanların dinlenmeye, böyle ruhunu bir dinlendirmeye, o şehrin ağır yükünden bir uzaklaşmaya, bir rahatlamaya ihtiyacı var. O çok yönlü bu çeşitlilik karavan turizminde başka bir noktaya gidiyor. Biz başkanımızla konuştuktan sonra hemen göletin önce bir tarafına başladık. Baktık ki iş çok büyüyor. Yurt dışından acayip bir talep var. Çok daha büyüğünü ve çok daha kalitelisini 3 ay gibi kısa bir sürede hayata geçirdik bir de.
Çok kısa.
Çok kısa sürede. Çok yüksek memnuniyet var. Yeni alanlar var. Mesela diyor ki ben şehirdeki karavanlı olan orada sabit kalmak istiyorum diyor. Ama Londra'dan, Almanya'dan gelenler de günlük orayı kullanmak istiyor. Bu başka bir ihtiyaç, öbürü başka bir ihtiyaç. Şimdi başkanım bize bu yeni ihtiyaç analizlerine göre yeni planlamalar yapacak ve biz o yeni planlamalara göre vatandaş memnuniyetini, gelen insanların huzurlu ve mutlu olacağı çeşitlendirmeyi de yapmamız gerekiyor. Şehre bakarsanız Mezopotamya, Doğu Akdeniz hattında elimize Fırat var. Fırat bütün medeniyetlere ev sahipliği yapmış ama Fırat sit alanında. Şimdi ben burayı dolaştığımda hep kafamda şu vardı. Ya ben sit alanı bir çivi çakamam. Ama sit alanı için taşıyıcı olan tiny house mesela.
Tiny house, tiny house.
Evet, tiny house. Mesela tiny house. Çok, evet, çok önemli bir şey.
Çekilebilir.
Bizim o modele mesela geçmemiz lazım. Hobbit evleri var mesela.
Hı hı.
Ona geçmemiz gerekiyor. Yeni çadır sistemleri var. Ona geçmemiz gerekiyor. Çocuklar üniversiteden, İstanbul'dan, Ankara'dan kulüpler kuruyorlar. Buralara gelip yatmak istiyorlar. Benimkiler günübirlik yapıp geri dönüyor. Ben yatmak istiyorum diyor. Hangi modelde yatacak? Hangi şekilde yatacak? Daha da önemlisi Gaziantep'in bu gördüğünüzün çoğunu kendisi üretiyor. Bisikletini kendi üretiyor, karavanını kendi üretiyor. Bu olağanüstü bir fırsat döngüsel sistemde. Şimdi biz başkanımızdan şunu isteyeceğiz. Bu coğrafyada hangi noktada benim neye ihtiyacım var? Onun uzmanlık alanı. Ben ne üreteceğim? Üretiliyor zaten. Ben bunu nasıl modelleyeceğim? İnşallah bir 3-4 günlük çalışmanın sonunda biz oturacağız. Elimizde bir planlama yapacağız ve bir yıllık bu ihtiyaçları giderdiğimizde bu çeşitlilik.
Kanyon turizminden Habeş'ten gelip Fırat'a geçmeyi de başaracağız. Dağa tırmanmayı da başaracağız. Tırmandığı zaman mesela Rum Kale'nin üzerinde yatmak istiyor. Nasıl yatacak? İşte bu şekilde yeni sistemler var.
Çadır çekme karavanlarla karavan parkı.
Bu iş uzmanlık isteyen bir iş. Uzmanlarımızla, başkanımızla çalışacağız. Bizim kent estetiği bölümündeki arkadaşlarımız, tasarımcılar, mimarlar bu işi çalışacaklar. Bize bir model getirecekler. Nereye ne koyacağız?
Hı hı.
Bunun sonunda bu yapıldığı zaman bir yıl sonra Gaziantep doğallık, kanyon ve karavan turizminde bambaşka bir noktada olacak. Mesele bu tesisleri yapmak ama beraberinde de tanıtım. Başkan onu söyledim. Tesis tanıtım, tesis. Tesis yaptıktan sonra tanıtım.
Evet.
Daha çok kişiyi buraya getirmemiz lazım. Bunlar bizim turizm elçimiz, kültür elçimiz oluyor. Gönül elçimiz oluyor.
Hı hı.
Her gelenin memnuniyeti birçok insanın gelişine vesile oluyor. Bu da başkanımın uzmanlık alanı. Başkanımla çok işimiz var.
Evet.
Başkanımın son sloganı diyor ki, başkanım beraber söyleyelim.
Sevgi ve doğayla. Sevgi ve doğayla kalın. Aa, inanılır gibi değil gerçekten. Ben 30 yıllık karavancıyım. Doğayı çok severim ama Gaziantep kendine yakışanı, isteneni, yani hep böyle büyük düşündüğünü bildiğim için hep takipteydim ama karavan parkına da bunu yansıtmış. Sağ olsun bakanımız. İnanılmaz güzellikte, inanılmaz detay var. Yani hizmette detay var ve ilgililer de, yani personel çalışanlar da çok iyi. Ben çok beğendim. Yeri de çok güzel. Küçük minimal belki tamamlayıcı şeyleri önerebileceğim kendilerine. Mesela şehre transfer gibi, tanıtım broşürlerinin olacağı gibi, ama bunlar çok minimal şeyler. 3 gündür oradayım. Çok fazla karavan transferi var. Yani çok Avrupalı karavancıların da gelip gittiğini gördüm. 2 gün ücretsiz olması gayet güzel. Onun için çok keyif aldım. Tabii CAMPEX Fuarı da bunun devamı gibi oldu. Şehre kazandırılacak bir sürü boyutuyla bugün sizin görmediğiniz arka planda da küçük toplantılar da yapıyoruz ekiplerle ve belediye başkanlarıyla, çevre belediye başkanlarıyla. Daha ne kadar ileriye götürebiliriz, şehre neler kazandırabiliriz? Bugün şehre kazandırma ama bizim de ülkeye kazandırma gibi bir misyonumuz ve vizyonumuz olduğu için Gaziantep'le başlamak, hele sizin çok sevgi ve çok saygı duyduğum bir bakanınızla bugün de tanıştım, birebir görüşme şansına da sahip oldum. Bence çok şanslı Gaziantep. Teşekkür ederim.
Korkmayın, korkmayın.